Değerli izleyenler, siyasi partilerin oylarını adayları ve misyonları kadar çalışmaları da etkiliyor. Bakalım Nevşehir'deki vatandaşlar siyasi partilerin çalışmalarını nasıl buluyor? Hep beraber izleyelim. Efendim, Nevşehir'de çalışmalarını aktif bulduğunuz siyasi parti hangisidir?
Tabii çalışmalar dediğim şu anda e, zaten belediye başkanlığı e, onda olduğu için AK Parti'nin saha çalışmalarını daha çok görüyorsun ama özellikle Yeniden Refah Partisi'nin hareketliliğinden e, haberdarım. Nevşehir'de e, yaşamasam da şu anda buradaki o ekibin, il başkanlığının, il e, yönetim kurulunun çalıştığını e, daha çok hissedebiliyorum, duyuyorum yani.
Var mı peki bir mesajınız gördüğünüz kadarıyla siyasi partilere, bir tavsiyeniz daha doğrusu?
Adil ve dürüst olsunlar.
İyi Parti.
İYİ Parti'nin çalışmalarını aktif mi buluyorsunuz? Ne gibi şeyler yapıyorlar?
Yani en azından eee, nasıl söyleyeyim size, halkla ilişkileri çok güzel. İnsanların sorunlarını dinleyebiliyorlar. Yani problemlere çözüm üretebiliyorlar. Ben öyle düşünüyorum.
Tavsiyeniz var mı diğer partilere ya da İyi Parti'ye özellikle geliştirmesi açısından?
Özellikle dediğim gibi hani biraz daha insanlarla iç içe olup sıkıntı ve streslerini, olabilecek problemleri dinleyip biraz daha ona göre çözüm üretirlerse tabii ki esnaf açısından da toplum açısından da çok iyi olacak.
Daha çok dinlemeleri gerekiyor diyorsun.
Kesinlikle, çünkü dinlemeden hiçbir şey çözüm bulmaz. Yani kendi başınıza ne yapabilirsiniz ki? Ben öyle düşünüyorum.
Siyasi parti şimdiye kadar var mıydı da başka hangi parti var ki? Başka parti yok yani. Şimdiye kadar ne yapıldıysa işte bu yaptı. İyiyse de kötüyse de halimize şükredelim diyorum. Başka bir başka bir şey demiyorum.
AK Parti diyorsunuz çalışan.
Varsa söyleyin yani. Başka bir şimdiye kadar hangi parti ne yapmış?
Hangi çalışmalarıyla öne geçti AK Parti diğer partilerden?
Ne olacak? Daha daha nasıl olacak daha? Yani her yönden çok iyi Allah'a şükür. Ya bizim milletimiz şimdi ne yapsan gene der ki ya şu şöyle oldu, bu böyle oldu. Eksik çok yani. Eksiksiz olmaz ki yani. Eksik tabii olacak. Ama inşallah her şey düzelecek. Ben aslen M H P'liyim hemşerim. Ama şu andaki görünen en iyi parti gene bu parti.
Nevşehir'de çalışmalarını aktif bulduğunuz siyasi parti nedir?
Vallahi şu an hiç parti tanımıyor. Öyle bir bakan yok parti. Nevşehir'de bir parti gelip de faaliyet yaptığı yok.
Hiçbiri çalışmıyor mu diyorsun?
AK Parti hiç çalışmadı buraya. AK Parti Nevşehir hiç çalışmadı.
Neden çalışmıyor? Eksiklikleri nedir sizce?
Şimdi bu belediye başkanı var değişti. İyi bir adamdı burada belediye başkanı. Gitti onu değişti. Şimdi belediye yollarımız o da bozuk. Hiç faaliyet yok. Zorlu sularımız akmıyor, ikiye patlıyor, çatılıyor. Şimdi bu şimdiki belediye teşkilatı iyi çalışmıyor.
Ne gibi mesajlarınız var peki buradan onlara?
Ama bunu yapmaya lazım. İyi insana gelip yardım etmesi lazım.
Daha çok çalışmalar lazım mı diyorsun?
Çözülmesi lazım.
M H P, Ülkü Ocakları.
Çalışmalarını aktif mi buluyorsun?
Evet.
Ne, ne gibi çalışmalarla önüne geçiyor diğer teşkilatların ya da kuruluşların?
AK Parti, yani AK Parti bitti abi. AK Parti dönemi kapandı artık. M H P dönemi başlıyor.
Öyle mi diyorsun?
Evet. Eğer böyle giderse Selahattin Demirtaş bile alabilir.
Neden öyle düşünüyorsun?
Çünkü abi AK Parti hepimizi bitirdi. Ben lise öğrencisiyim, beni bitirdi. <laughs> Seni de bitirdi.
Ne gibi konulardan rahatsızsın?
Abi her konudan rahatsızım. Bu mülteciler, uyruk, uyruk va- vatandaşları hep yani ailelere sataşmaya başladı. Kültür parkından çıkmıyorlar. İki defa başımıza bela aldık. İki defa çocuk şubeye düştük onların yüzünden. Biz ne kavga bilirdik ne şey bilirdik. Benim bacım dediğim insana laf attılar. Vurduk çocuğu. Ne yaradı? Bir şey yaramadı. Olan yine bize oldu. Ama hep onları savunuyorlar. Hiçbir savunmuyorlar. Kim getirdi? AK Parti getirdi. O yüzden ben M H P'ciyim abi. Doğru.
Var mı yetkili mercilere bir mesajın?
Yetkili mercilere kameraya buradan bakıyoruz değil mi abi? Bu inşallah bu <laughs> seçimde M H P kazanır. Hepimizi de kurtarır. Gençlik şu an bitin, bitmiş durumda.
AK Parti.
AK Parti'nin çalışmalarını aktif mi buluyorsunuz?
Yani
Ne gibi çalışmalar yapıyor sizce?
çevreyi güzelleştiriyorlar. Yani bunlar trafik falan çevre güzelleştirme var sadece ya. Şöyle siyasi yönden pek bir şey yok gibi. Ben sadece çevre güzelleştirme buluyorum yani. Tek o.
Valla ben yabancıyım ya.
Vallahi ben partiyle pek alakam ilgim olmuyor. He, çünkü hepsine de kızıyorum ben. <laughs>
Niye kızıyorsunuz?
Ya biri birinin yalanını söylüyor, biri birinin şeyini açıyor, yalanını çıkarıyor. Onun için de ben hepsine de kızıyorum. Yalan sevmiyorum baba.
Beğenmiyor musunuz siyaset ortamını?
Ha, onların çalışmasını, konuşmasını, yalan atmasını sevmiyorum.
Var mı mesajınız peki tüm siyasilere?
Mesaj, mesajım abi kontrol etsinler bir şu pahalılıkları. He, ellerini çekmesinler kontrolden. He, fırsat düşkünü bizim hele hele Nevşehir'in adamı bir numaralı fırsat düşkünü. Eline bir fırsat geçti miydi? ellinin üstüne yüz elli koyuyorlar. Ee, görüyorsunuz, siz de biliyorsunuz marketleri neyi, alışveriş, alışverişleri. Onun için düzensizlik var. Vicdan azabı duyuyorum şahsen ben. E, bu işlere e, önem versinler, kontrolünü çekmesinler. Kontrol istiyorum ben.
AK Parti çalışıyor şu anda. Yani ya da çalıştığını gösteriyor.
Neler yapıyor sence?
Yani şu anlık bir şey yok. Rasim Arı döneminde çok vardı. Ama şu an Mehmet Savran'ı ben çarşıda bile görmüyorum mesela. Kendi kendilerine orada duruyorlar. Bir çalışma yok.
Önceden nasıldı, şimdi nasıl? Farkları ne?
Daha iyiydi. Önceden daha çok iyiydi. Yani herkes iç içeydi. İstedikleri, halkın istediğini yapıyordu ama şimdi hiçbir şey yok. Yani ya, Rasim Arı geri gelsin.
Var mı mesajın peki?
Mehmet Savran'dan olacak gibi değil.
Bilmiyorum.
M H P.
Neler yapıyor sence M H P?
Ya bence hani M H P değil de siyasi parti olarak değil de Ülkü Ocakları olarak söyleyeyim. Mesela hani e, zaten Ülkü Ocaklarına bağlı, M H P'ye bağlı bir vakıf olduğu için hani çoğu programlar, e, yardımlar, hani birçok şeyi M H P tarafından yapıldığını o yüzden düşünüyorum.
Ne gibi etkinlikler yapıyor?
Ne gibi etkinlikler? Ya şimdi detaylı olarak mesela Ramazan aylarında çoğu mesela e, durumu olmayan kişilere koliler dağıtıldı, çekler verildi. Daha birçok şey yani bu yans- yansıtılmadan da yapılan birçok şey oldu tabii.
Her alanda yardım ediyor diyorsun.
Çalışmalarını aktif bulduğum siyasi parti yok.
Hiçbiri çalışmıyor mu diyorsun?
Çalışmıyor.
Neden?
Mesela bir yol yapıyorlar, bir sene o öyle gidiyor. Yani ben çalışmalarını sevmiyorum. Öyle genelde partide tutmuyorum ben. Gerek
Var mı mesajın peki partilere ya da teş... Bir mesajın var mı partilere ya da teşkilatlara? Çalışmaları yönünde.
çalışmaları yönünden e, mesela onları biz seçtik. Yani bize gelip böyle emirvadi konuşuyorlar veya yolumuzu yani güzel yapıyorlar. Bizim evimizin önü üç aydır kazık. Ben motorum var, garajıma koyamıyorum. Yani şikayetçiyim.
Bu durumdan şikayetçiyim diyorsun.
Yani bu yollar yapacaklarsa adam akıllı yapsınlar, adamlarını adam akıllı bulsun.
Peki sen ne düşünüyorsun?
Ben de aynısını düşünüyorum abi.
Sen de mi aktif olmadıklarını düşünüyorsun Nevşehir'de?
Aynen abi.
Peki var mı senin de bir mesajın?
Arkadaş ne değilse haklı abi.
Bu parti değişecek.
Değişecek mi diyorsun?
Değişecek.
Şu anda pek bir çalışma yok. Doğru düzgün.
Hiçbir tarafından yok mu diyorsun?
Yok şu anda.
Peki var mı bir mesajınız ya da tavsiyeniz siyasi partilere ya da teşkilatlarına?
Mesela Kayseri'den yol yapımında daha iyi çalışıyor. Geniş. Öyle yani.
Burada ne gibi eksikler var Kayseri'ye göre?
Yollar dar. Gördüğünüz gibi bak. İki şeritte yaya maya hepsi geçemiyor rahat Allah. Kayseri'de bir şeritten dört araç geçiyor yani.
Daha genişletilmeli mi diyorsun?
Rahat. Aynen. Daha güzel olur mesela. Alttan başlayarak daha güzel genişleterek daha güzel olur.
Yol projesi yapılmalı diyorsun.
Evet.
Siyasi parti var mı lan bildiğiniz? Rasim Arı vardı abi, o da gitti, ilgilenmiyoruz.
Ne değişti peki Rasim Arı gidince?
Valla o buradayken her şeyi değiştiriyordu. Şimdi değişen bir şey olmadı o gittiğinden beri.
Çalışmaları daha mı fazlaydı?
Çalışmalar fazlaydı.
Var mı peki güncel başkanlara ya da teşkilatlara bir mesajın, tavsiyen?
Bir mesajımız yok. Rasim Arı'yı gelir getirsinler.
Rasim Arı istiyoruz diyorsun.
Aynen öyle.
Çok iyi bir adamdı o. Gelirdi yanımıza böyle bir şeyler falan ısmarlardı. Şimdikiler oturuyor koltuktan kalkmıyorlar yani.
Ne farkı var şimdikilerin peki?
Bu açıklamadan sonra F dışındaydı.
Samimi değiller öyle. Ya yani insan içine çıkmıyorlar öyle.
Daha insan içindeydi.
Halkla ilişkileri daha kötü mü diyorsunuz?
Aynen öyle.
Vallahi AK Parti şey diyor, destekliyor yani kim başka kim hizmet ediyor da başka eden var mı? Yok.
AK Parti'nin öne atan durumları nelerdir, hizmetleri nelerdir diğer partilere göre?
Biz şeye göre, doğaya göre parkları falan yeşillik alanı çok güzel iyi çalışıyorlar. İnşallah devamı daim olur.
Valla AK Parti çalışıyor çalışmada.
Neler yapıyor sizce AK Parti?
Hı, yol yapıyor, park yapıyor, hepsini yapıyor.
Diğer partilerden fazlası bu mu diyorsunuz?
Ha, diğer partiler kazanmadı ki daha ne olduğunu bilsek.
Yani en azından sosyal projelerde falan yapıyorlar mı bir şeyler diğer partiler?
Sosyal projelerde bir şeyler yapmıyorlar daha diğer partiler de.
Var mı mesajınız onlara peki, tavsiyeniz ya da?
Valla ne tavsiye edelim, kazanırlarsa yaparlar eğer bir şeyler.
C H P.
Sizce hangi, neden öne geçiyor diğer partilerinin? Hangi çalışmalarıyla?
Bilmiyorum, çalışmalarını bilmiyorum. Ben yurt dışında kalıyorum. Ama ben C H P'ye sempatizanım.
Gayretini görüyorum diyorsunuz.
Şu anda görmüyoruz tabii. İktidar olduğu zaman göreceğiz.